on yedinci soruyla devam edelim. Bakalım bir sayı doğrusu ne diyor bize? Aşağıdaki gösterilen sayı doğrusunda x, y ve z sayılarının bulundukları konumlar gösterilmiştir. Buna göre ifadelerinden hangileri kesinlikle doğrudur? Şimdi x sayısı bir ile sıfır arasında değil mi? Y sayısı sıfır ile eksi bir arasında, z sayısı eksi bir ile eksi iki arasında. İlk öncülü incelediğimiz zaman z artı x, z artı x dediğimiz arkadaş şu eşitsizlikle şu eşitsizliğin toplamı değil midir? E ben o ikisini topladığım zaman buradan neyi elde ederim? Z artı x'i. Şöyle yazayım. Z artı x küçüktür. bir ile eksi birin toplamı sıfır. sıfır ile eksi ikinin toplamı eksi iki. Yani sıfırdan küçük olan bir negatif sayı. Burası negatif. Çarpı y diyor. E y dediğimiz arkadaş sıfırın solunda kaldığı için negatif değil mi? Negatif. O zaman eksi ile eksinin çarpımı pozitif yapacak. Yani sıfırdan büyük olması gerekiyor. Sıfırdan küçük olmalı demiş. Yanlış. iki numara. Y artı x. Y artı x'in ne olduğunu bulmak için şu arkadaşla şu arkadaşı toplayabilir miyim taraf tarafa? Toplarım. O zaman yazalım. Y artı x küçüktür. bir ile sıfırı topladım bir. O da büyüktür. Eksi birden. sıfır ile eksi biri topladım. Eksi bir. Yani y artı x örneğin sıfır virgül dokuz gibi pozitif bir şey de olabilir. Veya eksi sıfır virgül doksan dokuz gibi negatif bir şey de olabilir. Ne olduğunu bilmiyorum. Çarpı z diyor. E z dediğim arkadaş kesinlikle negatif. Ama ben bu z'nin negatif olma durumundan dolayı şu arkadaşın tamamına sıfırdan küçüktür diye söyleyebilir miyim kesinlikle? Diyemem. Çünkü ben y artı x'in pozitif mi negatif mi olduğunu bilmiyorum. Bu yüzden kesinlik yok. Üçüncü öncül y eksi x. Şunları sileceğim artık. Sildim. Şurayı da sileceğim. Y eksi x. Şimdi eşitsizliklerde y eksi x'i bulabilmek için şu arkadaşı eksiyle çarpıp toplayacağım. Bir eşitsizliği eksiyle çarpmak ne demek? Ters çevir demek. Yani eksi bir küçüktür eksi x, o da küçüktür sıfır. Yani eksiyle çarptığımız zaman alt sınır ve üst sınır yer değiştirdi. Aynı zamanda her tarafı eksiyle çarpmış olduk. O zaman şimdi ben şu arkadaşla şu arkadaşı toplayacağım ve y eksi x elde edeceğim. O zaman yazalım. Nereye yazalım? Aşağı yazalım yer kalmadığı için. Y eksi x küçüktür. Y ile şuradaki iki tane sarı arkadaşı topluyorum. Üsttekinin alakası yok. Ne oluyor? Üst sınırımız sıfır değil mi? O da küçüktür. Eksi iki. Yani sıfırdan küçük olduğu için her türlü negatif bir şey bu arkadaş. Anlaştık. Çarpı x diyor. X dediğimiz arkadaş sıfırın sağında kaldığı için her türlü pozitif bir şey mi? Evet, her türlü pozitif bir şey. E, eksi ile artının toplamı da negatif bir şey olduğu için sıfırdan küçük olma durumu sağlandı mı? Sağlandı. E o zaman üçüncü öncül kesinlikle doğru. E bize zaten hangisi kesinlikle doğrudur diyordu. Bu yüzden C seçeneği kesinlikle doğruymuş.
on sekiz. Bir doğal sayının asal çarpanları arasındaki en büyük asal sayı o sayının rakamları toplamından küçükse bu tür sayılara silin sayıları adı verilir. Örneğin kırk beş sayısının asal çarpanları üç ve beştir. En büyük asal çarpanı beştir. Rakamları toplamı dört artı beş olduğu için dokuz. E, en büyük asal çarpanı olan beş, dokuzdan küçük olduğu için kırk beş de bir silin sayısıdır. Buna göre aşağıdaki sayılardan hangisi bir silin sayısıdır? Bak eğer sen soruyu anlamadıysan ben sana bir kere daha çok kısa bir şekilde anlatayım. Soru bize diyor ki ele aldığımız sayı ki örneğin burada kırk beş sayısı asal çarpanlarına kadar ayrılır. Yani kırk beş dediğimiz arkadaş burada nedir? üç çarpı beş çarpı değil mi? Buradan ne geliyor? Ha, hatta dokuz çarpı beş yani beş çarpı dokuzdur. En büyük asal çarpanı kaç olarak geldi? beş olarak geldi. E bizim kırk beş sayımızın rakamları toplamı dokuzdu. beş de dokuzdan küçük olduğu için kırk beş sayısı bir silin sayısıdır. Öyleyse tek tek şıklarımıza bakalım. Hangisi silin sayı, hangisi silin sayı değil anlayalım. Şimdi bir kere her birini yazacağız asal çarpanlarına kadar ayırıp. yüz doksan beş dediğimiz arkadaş nedir? Söyle bana. on beş çarpı on üç mü? Aynen. on beş dediğimiz arkadaş üçtür. üç çarpı beş çarpı on üçtür. Şimdi bizim en büyük asal çarpanımız kaç oldu? on üç. Peki bizim rakamlar toplamımız kaç? bir artı dokuz artı beşten on beş. Rakamlarımız toplamı olan on beş bizim en büyük asal çarpanımız olan on üçten büyük mü? Evet büyük. O zaman bizim zaten sorumuzun doğru cevabı direkt olarak A seçeneği. Yine de diğer şıkları da kontrol edelim. iki yüz on dediğimiz arkadaş nedir? iki çarpı üç çarpı beş çarpı yedidir değil mi? Pekala biz bunu çarpanlarına ayırdığımızda en büyük asal çarpanın kaç olduğunu görüyoruz? yedi. Peki rakamlarımız toplamı kaç? iki artı bir artı sıfırdan üç. Peki bizim rakamlarımız toplamı olan üç yediden büyük mü? Büyük falan değil. O zaman bu zaten silin sayısı değil. iki yüz otuz bire bakalım. Şimdi iki yüz otuz bir kaçtır? üçün bir katı değil mi? O zaman şöyle yazabilirim ben. üç çarpı yedi çarpı değil mi? üç çarpı yedi kaç? yirmi bir. yirmi bir ile onu çarpsam iki yüz on. Bir tane daha yirmi bir eklesem iki yüz otuz bir. Yani üç çarpı yedi çarpı on bir. En büyük asal çarpanım kaç? on bir. on bir dediğim arkadaş rakamlar toplamımız olan iki artı üç artı birden altıdan küçük mü? Değil. O zaman bu da silin sayısı değil. Aynı mantıkla iki yüz altmış altıya bakalım. iki yüz altmış altı dediğimiz arkadaş iki çarpı yedi çarpı on dokuzdur. Rakamlar toplamımız kaç? on dört. Rakamlar toplamımız olan on dört on dokuzdan büyük mü? Değil. O zaman bu da silin sayısı değil. Son olarak iki yüz seksen beşe bakalım. iki yüz seksen beş dediğimiz arkadaş üç çarpı beş çarpı kaçtır? on beş. yirmi tane olsa üç yüz. Bir tane eksik on dokuz. üç çarpı beş çarpı on dokuz. En büyük asal çarpanımız on dokuz. on dokuz dediğimiz arkadaş Rakamlarımız toplamı olan iki, iki artı sekiz artı beş olan on beşten küçük mü? Değil. O zaman bu da silin sayısı değil. Yani sorumuzun doğru cevabı A seçeneği. Al sana T Y T'de rakiplerini elemek adına veya hız kazanıp onların önüne geçmek adına bir fırsat sorusu. Veya, veya senin zamanını çalacak zaman çalan soru. Hani bu sizin hızınıza göre değişir. Hocam burada nasıl hızlı olabiliriz? Yani ne yapmamız gerekiyordu? Ya bir kere sayıları asal çarpanlarına ayırmayı iyi yapmanız gerekiyor. Mesela ben şurada dedim ki iki yüz seksen beş on beşin bir katı olduğunu üçün katı olduğu için tahmin ettim. Bir de beş, beş de içinde olacak çünkü sonu beş ile bitiyor ya. Dedim on beş var. yirmi tane on beş olsa üç yüz olurdu ama yüz, iki yüz seksen beş yani üç yüzden bir tane on beş eksik. Yani on dokuz çarpı on beş dedim. Böyle pratik şeyleri düşünmeniz gerekiyor. Bence bu soru güzeldi bu arada. on dokuz. yirmi santim uzunluğunda bir cetvel her iki ucunda da eşit uzunlukta boşluk bırakılacak şekilde işaretlenmiştir. Bu cetvel su dolu bir havuza on dört santim işaretine kadar dik bir şekilde daldırılmıştır. Cetvelin suyun içinde kalan kısmının su dışında kalan kısmına oranı dokuz bölü dört olarak verilmiştir. Buna göre cetvelin ucunda veya sonunda bırakılan boşluklardan birinin uzunluğu kaç santimdir? Şimdi şöyle yapacağız. Bir elimizde cetvel var. Bu cetvelin sonunda da boşluk var. Bak şurada bir boşluk var ya. Bir de görünmeyen havuzun altında kalan şu sondaki baş kısmında da bir boşluk var. Bize bu boşlukların uzunluğunu soruyor. Şimdi soru bize şöyle bir ipucu veriyor. Diyor ki cetvelin suyun içinde kalan kısmının, yani suyun içinde kalan kısmı ne kadar? on dört santime kadar batırdığımız için on dört santimlik kısım içeride. Bu kısım su dışında kalan kısmına oranı, yani su dışında kalan kısmı nedir? on dörtten sonraki kısımdır. Yani on dörtten sonraki kısım nedir? on dörtten yirmiye kadar altı santimdir. Şöyle suyun dışındaki kısım altı santim. Bunların oranı dokuz bölü dört olarak verilmiştir. Şimdi on dört bölü altı dokuz bölü dörde eşit değil diyebilirsin ama atladığımız bir şey var. Atladığımız şey şu. Bizim cetvelimizin bir de sonunda ve şu aşağıda kalan başında bilmediğimiz ve uzunluğunu aradığımız kısımlarımız da var. Bu uzunluklara biz x santim diyelim. Hem sondaki hem de aşağıdakine. O zaman suyun altında kalan kısım on dört artı x santim. Bir de yazabilsek çok güzel olacak. X santim. Suyun üstünde kalan kısım altı artı x santim. Öyleyse artık bunları oranlayabilirim. on dört artı x bölü altı artı x eşittir dokuz bölü dörtmüş. E buradan sonra bir içler dışlar yaparsam kaç gelir? elli altı artı dört x eşittir dokuz çarpı altı elli dört artı dokuz x. dört x eşitliğin sağ tarafına, elli dört eşitliğin sol tarafına atalım. iki eşittir beş x. X dediğimiz arkadaşı yalnız bırakırsak iki bölü beşten kaç olarak gelir? X sıfır virgül dört gelir değil mi? E zaten bize soru x'i soruyordu. X dediğimiz arkadaş sıfır virgül dört santimmiş. Kolaydı bence. Denklemi çözdükten sonra, daha doğrusu denklemi kurduktan sonra devamı çok rahat bir şekilde geliyor.
yirmi numara. Aşağıda yer alan dört denklemde her biri daire şeklindeki kutulara birbirinden farklı sekiz rakam yerleştirilmiştir. Beşgen simgelerinin her birine ise aynı rakam yazılmıştır. Her satırda iki dairedeki rakamın toplamı iki beşgen rakamının toplamına eşittir. Buna göre bu denklemlerde yer alan üç farklı rakamın çarpımı en büyük kaç olabilir? Bir kere bizim burada kullanacağımız rakamlarımız hangileri? sıfır, bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz. Toplamda on tane rakamımız var. Şimdi soru bana şunu söylüyor. Diyor ki buradaki daire arkadaşlara yukarıya yazmış olduğumuz şu dokuz tane rakamdan birer tane her birine farklı bir rakam gelecek şekilde yazacağız. Ve diyor ki bu beşgenlerin her birine de aynı rakamı yazdığımız zaman bu denklemler sağlanıyor diyor. Öyleyse ben şunu düşüneceğim. Diyeceğim ki elimdeki bu birden, daha doğrusu sıfırdan dokuza kadar olan rakamları şuraya toplama işlemi olarak yazdığım zaman iki ile çarptığım herhangi bir sayıya eşit olması gerekiyor. Valla eğer benim sayılarımın toplamı, sayılarımın toplamı örneğin beşgenlere dokuz yazsaydım şöyle on sekiz olacaktı. on sekiz olduğu zaman benim şurada bulunan rakamları kullanarak on sekizi elde etmem mümkün değil. Bir kere zaten her bir daireye farklı bir rakam geleceği için sadece bir satırda bile on sekiz elde edemem. En fazla buraya dokuz yazarım, buraya sekiz yazarım, on yediyi elde ederim. Öyleyse benim beşgenimin içerisine gelecek sayı asla dokuz değilmiş. Bunu anladık. Bence sekiz de değildir. sekiz dediğimiz zaman burası on altı oluyor ya. Tamam, buraya dokuza yedi yazdım. on altı oldu. E buraya sekiz diyeceğim. Buraya sekiz eklemem gerekiyor ama bir rakamı iki kere kullanamam. Gitti. Değil mi? iki kere yedi yazsam on dördü bulsam bence bu da olmaz. dokuza beş derim. Değil mi? sekize altı derim. Eyvallah. Tamam. beşi kullandığım zaman yine dokuzu kullanmam gerekir. Olmuyor. Öyleyse yedi de değil. altı deseydim altı kere iki burası on iki. on ikiyi dokuza üç ile elde ettim. sekize dört ile elde ettim. yediye beş ile elde ettim. E dördü yine kullanacağım. Yine sekizi kullanmam gerekecek. Yine olmadı. Anlaştık. Son olarak, son olarak beşi deniyorum. iki kere beş on. Şimdi dokuz artı bir on. Değil mi? sekiz artı iki on. yedi artı üç on. altı artı dört on. Vallahi elde ettim. Yani ben beşgenlerin hepsine beş yazdığım zaman sol tarafta birbirinden farklı rakamları kullanarak artı onu elde etmiş oldum. Soru bize neyi soruyordu? Diyordu ki buna göre bu denklemlerde yer alan üç farklı rakamın çarpımı en büyük kaç olabilir? Şimdi ben denklemlerime baktığım zaman burada dokuz çarpı bir çarpı beşten kaç geliyor? kırk beş geliyor çarpımları. sekiz çarpı iki çarpı beşten seksen geliyor. yedi çarpı üç çarpı beşten valla ne geliyor buradan? yedi kere beş otuz beştir. üç ile çarptım yüz beş değil mi?
Buradan altı çarpı dört çarpı beş. beş kere dört yirmi. altı ile de çarptım. yüz yirmi. Öyleyse bizim sorumuzun doğru cevabı yüz yirmiymiş. Al sana bir tane daha vakit kaybettirici soru. Aslında burada bizim akıllıca düşünmemiz gerekiyordu. Şöyle ki, ya ben anlattığım için bütün dokuz, sekiz, yedi, altı, beşi deneyerek göstermek istedim ama kendi başıma soruyu çözseydim şöyle yapardım. Derdim ki ya kardeşim derdim zaten. Bir kere dörtten ben başlamazdım denemeye. Niye? dört kere iki sekiz derdim. E sekiz diyorum ama ben burada her birini farklı kullanarak sekizi elde etmem zor. Her biri farklı rakam olacak şekilde sekizi nasıl elde edeyim? Elimde zaten dokuz tane kullanabileceğim eleman var. dörtten başlamazdım. E dörtten küçük bir şeyi hayatta denemem. Zaten dördü denememişim. Altındaki şeyleri niye deneyeyim? beşi denerdim öncelikle. Neden peki altı, yedi, sekiz, dokuz değil? Şöyle düşünürdüm. Derdim ki sondaki rakamları denemek de mantıklı değil. Çünkü sondaki rakamları denediğim zaman sayı çok büyük geliyor. E sayı örneğin dokuzu denediğim zaman on sekiz geliyor her biri. E her biri on sekiz oluyor ama benim buradaki dokuz tane arkadaşı kullanarak ikişerli toplamları on sekiz elde etmem mümkün değil. E sekizi kullanınca on altı da mümkün olmuyor. yedi yine olmuyor. on dördü elde etmem mümkün değil. altı ile beş kalıyor. E ikisini de denerdim ben sınav esnasında. Öncelikle beşten başlardım ortadaki sayıya. beşten başlayarak doğru cevabı ilk deneyişimde bulurum. Yani bu tarz soruları deneyeceksiniz. Hani, e, aklınıza çok pratik bir şey geliyorsa yorumlara yazabilirsiniz. Benim aklıma bu tarz sorularda, e, en mantıklısı mantıklı bir şekilde denemek yani. Hani dediğim gibi dört ve dördün altındakileri kullanmam. Çok küçük sayılar geleceği için. E, beşin üstündeki bayağı yüksek sayıları da kullanmam. Mesela dokuz, sekiz, yedi gibi. Geriye beş ile altı kalır. E, ikisini de denesem de zaten en fazla bir dakika, maksimum bir dakika on saniye süremi yer. Daha fazlasını yemez yani. Anlaştık mı? Bu videoda da toplamda dört tane çok güzel soru konuştuk. Çok güzel soru çözdük. Sana faydalı olduğunu düşünüyorsan kanalıma abone olup videoyu beğenip bir de destek yorumunda bulunursan sevinirim. Dediğim gibi eğer soruyorsan söyleyeyim. P D F'lere YouTube katıl butonunun hangi bölümüne katılırsanız katılın, yani YouTube'daki üyelik kısmının, kanalımın hangi üyeliğe katılırsanız katılın, en düşük üyelikte de en yüksek üyelikte de P D F'lere ulaşabileceksiniz. Bir sonraki videoda diğer dört soruyu çözelim. Hadi bakalım gel.